Ben Elif. 18 yaşında üniversite öğrencisiyim. Eve gidiyordum. Sokak tenhaydı. Arkamdan bir adam bana sözlü saldırıda bulundu. Korkuyordum. Hızlı hızlı yürümeye başladım ve gittikçe nefesini duyabiliyordum. Koştum, kaçtım ama bu kurtulmama yetmedi.
Susma, susturma, kimsenin namusuna el uzatma.
Ben Elif. Artık 25 yaşındayım. O olaydan sonra kendime güvenim kalmadı. Çocuğum olduğu için evlenmek zorunda kaldım. Eğitimime devam etmek istediğimde şiddete maruz kaldım. Yine ve yine kendimi savunamadım.
Erkeklik kadına vurmakla değil, onu savunmakla gösterilir. Kadına şiddet uygulanmamalı. Kadın emanettir.
Ben Elif. Artık 36 yaşındayım. Eşim beni köle gibi kullanıyordu. Benden bir şey istedi ve yapmadım. Makas alıp bana sapladı. Ölümü hiç hak etmiyordum.
Susma. Çünkü sen sustukça, ben sustukça.
Bu şerefsiz.
Bu tiniyesiz vahşetler bitmeyecek.
Bugün Elif,
Yarın sen, öbür gün ben.
Bu ülkede kadın olmak her geçen gün daha zor bir hale gelecek.